Evet arkadaşlar, Alemin Kralı GIRGIR Tayfa'dan hepinize iyi yayınlar. GIRGIR Tayfa Channel en mükemmel YouTube kanallarından biri. YouTube kanalım adına GIRGIR Tayfa Channel olarak şu anda mükemmel bir açılışta beraberiz Levent abimizle. Ee, abicim öncelikle hayırlı olsun.
Eyvallah. Sağ ol, Allah razı olsun kardeşim.
Ee, arkadaşlar bütün dünya uluslararası bir şekilde bu konsepti de diğer videolarımız gibi görecek. Ee, şimdi öncelikli olarak dondurma çeşitleri gibi lanse edilse de e, konsept nedir abi?
Konsept dondurma süslemeleri konsepti olarak geçiyor.
Hı hı.
Ya İzmit'te bir ilk. Bakalım hayırlısı olsun inşallah. Süslemeli bardak çeşitleri.
Hı hı.
Yani.
E, Dolce Vita adıyla da e, İtalyan esintileri zaten mevcut.
Evet.
E, bu daha önce hiç denenmemiş bir konsept sanırım abi.
Evet, biz zaten yurt, yurt dışından geldik. Burada bir konsept yapmayı düşünüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Yaptık. İnşallah hayırlısı olur diyelim. Güzel şeyler yapmak istiyoruz.
İnşallah abicim. Hı hı.
Evet.
E, mükemmel çeşitlerle on numara bir konsept. E, Türkiye'de ilk defa denenecek e, modeller arkadaşlar. E, zaten basın yayında da e, daha sonra göreceksiniz. E, yavaş yavaş faaliyete geçmek suretiyle açılışları gerçekleştirirler. E, Allah utandırmasın diyoruz öncelikle. E, başka herhangi bir eklemek istediğim bir şey var mı abicim?
İnşallah ne bileyim, inşallah her şey çok güzel olacak.
İnşallah abi.
Değişik bir konsept, farklı şeyler.
Hı hı.
Hepimiz için inşallah hayırlısı olur diyelim.
Ve e, bu değişik bir tarz anlamında güzel bir potansiyel ve kitle yakalayacağına e, ben eminim.
Evet.
Şimdi belirli böyle bazı aykırı veya uç yaşayan marjinal kesim diye tabir ettiğimiz e, türler, e, o belirli kitleler e, bu tür konseptlere her zaman ilgi duyarlar. E, zaten artık yapay zekaya yayılıyoruz abi. İşte Z kuşağı falan filan, yeni nesil artık böyle çok değişik konseptlere açık, yeniliklere açık. O yüzden e, bunlara da hitap edilebileceğini düşünüyorum ben. E, İnşallah hayırlı olur abicim.
İnşallah.
E, kanalıma konuk olduğun için ve e, gereken bilgileri de verdiğin için teşekkür ediyoruz abicim.
Ben teşekkür ederim.
En yakın sürede yayına girecek İnşallah.
Ben teşekkür ederim her şey için çok sağ olun, çok var olun. Teşekkür ederim her şey için.
Bir şey değil abicim. Videoları izlerken like ve yorum atıp abone olan arkadaşlara söylerim. Bildirim butonunu açmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu günler. Sağlıklı, mutlu ve esen kalın arkadaşlar.